Türkiye'nin en büyük müzik müzesi Afyonkarahisar'da. İbrahim Alimoğlu Müzik Müzesi'nde farklı ülkelerin kültürlerine ait 433 enstrüman sergileniyor. Müze, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından özel ödüle layık görüldü.
Hindistan'dan Çin'e, Kenya'dan Almanya'ya, dünyanın dört bir yanından getirilen müzik aletleri bu müzede sergileniyor. İbrahim Alimoğlu Müzik Müzesi Afyonkarahisar'da.
Uzak Doğu'dan yakın kendi ülkemize ait bir sürü hiç aklımıza gelmeyen, duymadığımız müzik aletleri burada sergileniyor. Ayrıca burayı gezen, gören hocalarım, müzikseverler kendi kullandıkları müzik aletlerini bize hediye ediyorlar.
Afyon Kocatepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndaki müzede 433 enstrüman sergileniyor.
İbrahim Alimoğlu Müzik Müzesi Türkiye'nin en büyüğü olmasının yanı sıra dünyada ilk onda yer alıyor. Müzede sergilenen eserler büyük bir titizlikle korunuyor.
Müze, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından özel ödüle layık görüldü. Ödülü Bakan Mehmet Nuri Ersoy sosyal medya hesabından duyurdu.
Çok çok duygulandık. Kendilerinden Allah razı olsun. Çok mutlu ettiler bizi. Ülkemize, Afyon'umuza kattığımız bu değerlerin bir bakanımız tarafından takdir görmesi bizi de çok gururlandırdı.
Yüzlerce enstrümanın bir arada sergilendiği İbrahim Alimoğlu Müzik Müzesi ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Onlar işte çok ciddi anlamda devlet desteği var.